Merhabalar, bugün 5. sınıf ders kitabı ünite 5 Health yani sağlık konusunu işleyeceğiz İngilizce ders kitabında. Burada head yapmış zaten, kafa demek. İkinci de kulak, ok kulağı gösteriyor, yani bu ear olacak. Buradan silelim, daha kolay olur. Üçüncü bakalım göz, ok gözü gösteriyor yani eye. Dördüncü ok burunu gösteriyor yani nose. Yazalım şuraya. İşaretleyelim. Burada. Beşinci ok dudağı gösteriyor yani mouth. Altıncı ok da boğazını gösteriyor yani throat. İşaretledik. Yedinci dişlerini gösteriyor yani tooth. Sekizinci şurada aynada gösteriyor yani sırtını gösteriyor. Sekizinci de back. Burada işaretledik. Dokuz göbeğini gösteriyor yani stomach. 10. kolunu gösteriyor yani arm. Şöyle. 11. ok ayağın yani bacağını gösteriyor yani leg. Ne dedik? Son olarak 12. de ayağını gösteriyor yani foot. Şimdi bad cough demiş yani kötü öksürük demek. Zaten burada işaretlemişiz. İkinci olarak sore throat yazıyor. Yani boğaz ağrısı. Burada da kız boğazını tutuyor o yüzden ki bu. Kalemi açalım. 2. Devam edelim. The flu yani grip. Bakıyoruz. Burası gripi gösteriyor. Şimdi işaretledik. Stomachache. Karın ağrısı. Yani burada da karnını tuttuğu için burada karın ağrısı stomachache. Sneeze yani hapşurmak. Burada bakalım. Burada galiba hapşuruyor aynen. Burada hapşuruyor o yüzden 5. Cold yani üşütmek, üşümek. Bu yüzden burada bu kız üşüyor. Battaniye örtmüş üstüne.
Fever, ateş. Bakalım, ateş burada. Çünkü alnına bez koymuş. Bunu da yaptık. Toothache yani diş ağrısı. Burada bakalım, burada yanağını tutuyor. Yanağının altında tabii diş var. O yüzden bu 8. Backache yani sırt ağrısı. Burada sırtını tutan bu çocuk. Sırtı ağrıyor. Son olarak 10 headache. Yani baş ağrısı, başı ağrıyor. Burada gördüğünüz gibi son olarak bu çocuk başını tuttuğu için başı ağrıyor. Alt kısma geçtik. Burada yine işaretleyeceğiz. Complaints, şikayetler demek. Suggestions, öneriler demek. Yazalım. Birinci olarak a headache demiş. Şikayet olarak yani kafa ağrısı, baş ağrısı demiş. Burada da C yani take a pill, yani hap al diye işaretlemişiz. Normalde işaretlenmiş. A sore throat, boğaz ağrısı. Bakıyoruz boğaz ağrısı için öneri olarak keep your throat warm. Yani E. Eledik. Sonra a cold, üşütmek. Bakıyoruz, en uygun olan şey wear warm clothes. Yani ılık kıyafetler giyin, ne çok fazla açık olsun, yani çok fazla sıcakta giyeriz ya. Onun gibi ya da ne de çok fazla kalın olsun. Bu yüzden G olarak yazıyoruz. A bad cough. Kötü öksürük. Çok fazla falan. Buna en uygun olan şey de take some cough syrup. Yani öksürük şurubu al. Bu şurup demek. Zaten çok benziyorlar. Yazalım H. A toothache. Diş ağrısı demek. Yani A'da see a dentist, take a painkiller. Yani dişçiye görün ve ağrı kesici al. Painkiller ağrı kesici demek. Ağrı kesici. Yani 5A. A backache. Yani sırt ağrısı. Buna en uygun olan şey D'de yani stay in bed, take a rest. Yatağında dinlen.
A fever, ateş. B'de yani have a warm shower, ılık bir banyo yap. 7B. Hemen yazalım. 8'de the flu yani grip. Zaten F kalıyor. Take vitamin C. Have a rest. C vitamini al ve dinlen. Allah zihin açıklığı versin. Hoşçakalın.